Kare Kod kanalından herkese merhabalar. Transferde e, büyük takımlarımızda adı geçen oyuncuları değerlendirdiğimiz Kimdir serisinin yeni bir bölümüyle sizlerle beraberiz. Bugün gündemimizde İngiltere'de forma giyen bir oyuncu var. Yanımda da Metehan Çavuş var. Metehan onun iyi tanıdığını biliyorum ve sizlere de onu iyi anlatabileceğini de biliyorum. Metehan hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi.
Oyuncumuzun ismi Famara Diedhiou, Bristol City'de forma giyiyor ve yani sen Famara Diedhiou'yu nasıl tanıtırsın? Hani iyi özellikleri, kötü özellikleri nedir?
Abi iyi özelliklerini hemen şöyle tanıtayım. Ya inanılmaz bir fiziği var zaten. Çok uzun boylu, çok kalıplı. Topu çok iyi saklayabiliyor. Hava toplarına çok hakim. Ya onun dışında hani bu tarz oyuncular bazen skora katkı yapmadığını görürüz. Diedhiou her sene en az on gol atan bir isim. Bunu istikrarlı bir şekilde çift hanelere çıkabiliyor. Ya bence zaten tam bir prototip Süper Lig santraforu abi her şeyiyle önce onu söyleyeyim. Benim çok beğendiğim bir futbolcu. Bu sene Bristol City'de de yine on üç gol attı. Yani çok iyi sezonlar geçiriyor. üç senedir falan istikrarlı bir şekilde iyi sezon geçiriyor. Oyuncu profili olarak da Vedat Muriç'e benziyor diyebiliriz yine Fenerbahçe'den. İşte o noktaya zaten sonra geleceğiz oraya. Hemen eksilerini söyleyeyim. Eksileri de çok dengesiz. Hani topla top sürerken falan yere düşebilir bir anda. Öyle bir dengesizliği var. Te- dediğim gibi oyunu okumada bazı sıkıntıları var yine. Topu saklıyor ama sağ görse mesela adam sağdan gidecek, orayı görmüyor. Bu tarz şeyleri var. Ama bunlar Süper Lig için çok büyük eksikler değil bence. Çünkü Süper Lig'de kimlerin kimlerin sırf iyi top sakladığı için takımlara neler yap neler kattıklarını gördük. O yüzden Diedhiou bence iyi bir ekleme olacaktır olursa.
Tabii ki de yani e, Fenerbahçe'nin gerçekten elinde Vedat Muriç gibi sağlam bir oyuncusu var. Ve Vedat Muriç'in hani olası transferi durumunda da Famara Diedhiou'nun ben de e, gidililebilecek en iyi kişilerden, opsiyonlardan biri olduğunu düşünüyorum. İkinci olarak da sana şunu söyleyeyim. Fenerbahçe'nin mevcut oyun düzeninde hani Vedat Muriç'in etkisini çok fazla gösteremediğini gördük. Özellikle sonrasında Famara Diedhiou'nun oyun profilini sence e, Fenerbahçe'ye göre kendisi düzenleyebilir mi? Bir de Fenerbahçe'nin de aynı şekilde Famara Diedhiou özelinde bir yeni bir oyun planı düzenlemesi gerekebilir mi?
Ya bence Famara Diedhiou asla Vedat Muriç'le yan yana oynayamaz. Yani o ikisi de zaten birbirinin çok üzerine basan oyuncular yapı olarak. Onun dışında hani Vedat Muriç birinci santrafor, Diedhiou ikinci santrafor gibi bir şey olursa ya da tam tersi olursa da çok büyük lüks olur şu ekonomik şartlar altında. Böyle bir lüksü kaldıramaz bence Fenerbahçe'de. Benim buradaki tahminim Diedhiou ismini Vedat Muriç'in olası bir satışı halinde düşünüyorlar. Ve bence Vedat Muriç'in boşluğunu da çok iyi doldurabilecek bir oyuncu. Hatta birçok şeyi Vedat'tan daha istikrarlı ve daha iyi yaptığını da düşünüyorum ben. O yüzden Fenerbahçe'nin bu hamlesini dediğim gibi Vedat Muriç'in satışına bağlı olarak gerçekleştireceğini söyleyebilirim.
Teşekkür ederim abi. İstersen hani maliyet anlamında da biraz bize bilgi verirsen hem izleyenlerimiz açısından da gayet iyi bir şekilde tanıtmış oluruz kendisini.
Abi maliyeti açısından şunu söyleyebilirim. Çok çok büyük bir maliyeti olmasa da çok düşük de olmayacaktır. Yani orta seviyeli bir maliyeti olacaktır. Ama dediğim gibi Vedat Muriç satılmazsa çok büyük büyük olur bu Fenerbahçe'ye her koşulda. Ama Vedat satılırsa oradan gelecek parayla Vedat'ın maaşının da eksildiğini düşünürsek Fenerbahçe bunu çok rahat bir şekilde kapatabilecektir. O parayı verebilecektir oyuncuya.
Teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık diyorum. Ee, biz de yani Kimdir adlı serimizde tekrardan böyle videolar gelmeye devam edecek. Bu videoyu beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basmayı, hala da kanalımıza abone değilseniz de kanala abone olarak bize de destek olabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.